Merhabalar. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak diyarlarda gökyüzü masmavi, dağları yemyeşil bir diyar varmış. O diyarda iki gönül kahramanı yaşarmış. Ferhat ile Şirin. Dinlemeye hazır mısınız? Amasya şehrinde, sarayın en güzel köşesinde yaşayan Şirin, adeta bir masal prensesiymiş. Saçları gece kadar siyah, gülüşü bahar kadar aydınlıkmış. Onu gören kuşlar bile cıvıldamadan duramazmış. Bir de Ferhat varmış. Ferhat, taş ustalarının ustasıymış. Elinde çekiciyle kayalara şekil verir, sarayların duvarlarını süsler, çeşmeler yapar, halkı hayran bırakırmış. Ama Ferhat'ın kalbi boşmuş. Ta ki Şirin'i görene kadar. Bir gün Ferhat sarayın yakınında iş yaparken Şirin pencereden bakmış. İkisinin göz göze geldiği an sanki zaman durmuş. Kalplerinde şimşekler çakmış. Kuşlar kanat çırpmış. İşte o anda başlamış masalların en güzeli, Ferhat ile Şirin'in aşkı. Ama ne yazık ki Şirin'in ablası bu aşkı istememiş. Eğer gerçekten Şirin'i seviyorsan git dağları del, bu şehre su getir diyerek Ferhat'a şart koşmuş. Bu sözleri duyan halk şaşırmış. Çünkü önlerinde koca dağlar varmış. Taş gibi sert ve aşılmaz gibi görünen. Herkes olmaz, imkansız demiş. Ama Ferhat ellerini yumruk yapıp gözlerini dağa dikmiş. Aşk için imkansız yoktur. Ben dağları delerim. Yeter ki Şirin'in gönlünde yer kurayım. Ve başlamış çalışmaya. Gündüzleri güneşin altında, geceleri ay ışığında, elinde kazmasıyla tak tak diye vurmuş dağlara. Dağ Ferhat'ın sesinden inlemiş. Çakıllar yuvarlanmış, taşlar parçalanmış. Şirin de her gün o yüksek tepelere çıkıp Ferhat'ı seyretmiş. Ellerini dua eder gibi açıp Allah'ım Ferhat'ın gücünü arttır dermiş. Ferhat ne zaman yorulsa Şirin'in bakışları ona kuvvet olurmuş. Günler geçmiş, haftalar geçmiş, mevsimler bile değişmiş. Ferhat ter döktükçe toprak canlanmış. Kayaların arasından sular fışkırmış. İnsanlar şaşırmış. Baksanıza, Ferhat gerçekten dağı deliyor. Sular köyümüze geliyor.
Ve sonunda büyük gün gelmiş. Ferhat'ın vurduğu son darbeyle dağ yarılmış. İçinden berrak bir su şelale gibi akmaya başlamış. Çocuklar sevinçle çığlık atmış. Kadınlar ellerini açıp dua etmiş. Yaşlılar ise gözyaşlarını silmiş. Ferhat Şirin'in yanına koşmuş. Onlar birbirine sarılınca gökyüzünde kuşlar kanat çırpmış, çiçekler açmış, sular şırıldamış ve masal şöyle bitmiş. Gerçek sevgi sabır ve emek ister. Azimle çalışanın önünde dağlar bile eğilir, sular yolunu bile bulur. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri Ferhat'a, biri Şirin'e, biri de sevginin gücüne inanan herkesin başına.